Ee, söz verdiğimiz gibi e, Çanakkale ile alakalı seçim şartı mahallinde geçen sene başlatmış olduğumuz, iki senedir devam eden e, Tosya'da Çanakkale'ye gitmeyen kadınımız kalmayacak diye bir sloganımız vardı. Hoş tabii bunu nasıl yapacaksınız diye çok söylenen insanlar oldu ama e, birçok laflarını ve sözlerini boşa çıkardığımız gibi bunu da ortaya koyduğumuz iradeyle boşa çıkardığımıza inanıyorum. E, yaklaşık e, bugün itibariyle e, üç bine yakın kadınımız geçen seneyle beraber e, Çanakkale'ye gidiyor. Rabbim kaza bela vermesin. Oradaki milli manevi duygularımızı yaşayıp burada gelip çocuklarına, torunlarına, ailelerine aktarmaları, e, sağlıklı nesil, genç nesil çocuklarımızı yetiştirebilmeleri, hem tarihini hem kültürünü hem oradaki maneviyatı yaşayacak şekliyle çocuklarımızı yetiştirmenin mutluluğu bize ayrıca yetecek. İnşallah e, kadınlarımızı bu sene, Allah nasip ederse bundan sonraki senelerde de farklı bölgeler olmak üzere götürmeye devam edeceğiz. E, sonuçlarında bu memleketin çocukları, bu memleketin gençleri inşallah daha güzel alacak ve yansıyacak diye umut ediyoruz. Bunun e, Türkiye genelinde ortaya konulması gereken bir organizasyon olduğunu düşünüyoruz ama tabii her belediyenin böyle imkanı olması mümkün değil. E, o yüzden Tosya'da yaşayan kadınlarımız diğer il ve ilçelerde yaşayan kadınlarımızdan biraz daha şanslı diye görüyoruz. Tabii biz bu değer vermekle de alakalı biraz. E, kadınlarımız bizler için çok kıymetli ve çok değerli. Bunu her platformda söylüyoruz zaten. E, o yüzden e, daha çok kadınımızı Çanakkale'ye götürmek adına çabamız devam ediyor. İnşallah bu sene sonuna kadar da kadınlarımızı götürmeye devam edeceğiz.
Kastamonu Belediyesi işçi maaşlarına zam yaptı.
Evet.
Tosya Belediyesi'nde böyle bir e, gelişme var mı? Çalışma var mı?
Şimdi şöyle, biz ayağını yorganına göre uzatan bir belediyeyiz. Ee, bizim paylarımız var. Yani belediyenin yönetildiği payları var ve belediyenin ekstradan e, ek gelirleri var. E, bugünkü noktada e, onları üst üste koyduğumuz zaman e, personelimizle bölüşebileceğimiz, hizmetimizi aksatmadan, çünkü bu belediye bizden sonra da devam edecek. Yani e, tamam ağırlık vererek olur ama e, burası da bir hizmet makamı. O hizmetleri de aksatmadan belediyemizde çalışan personellerimizin de yaşam standartlarını düzeltebileceğimiz bir e, bütçe imkanı elimizde olduğu sürece biz personelimizle, çalışma arkadaşlarımızla bunu paylaşırız.
Bu Çanakkale gezisinin e, maliyeti belediye bütçesinden çıkmıyor değil mi? Özellikle ona vurgu yapıyorlar. Yani belediye oraya para buluyor da diğer hizmetlere veya işçiye para bulmuyor gibilerden.
Şimdi e, bir kısmı bunun, geçen sene bunu Kendimiz sağladığımız kaynaklarla e, bu hizmeti sağladık. Bu sene belediye bütçesinden de sağladığımız bir miktarı var. E, şimdi belediye bütçesiyle yapılıp yapılmaması ya da e, bunun bu şekliyle yapılıyor olması insanları niye rahatsız ediyor ki? Sonuçta Tosya'da yaşayan insanlarımız faydalanıyor bundan. Sosyal belediyecilik anlamında da hizmet üretmeniz gerekiyor. E, bence ha, Tosya'da e, Çanakkale'ye götürülen hizmetle e, ertelenen bir hizmet yok ki.
Evet.
Yani biz kadınlarımızı Çanakkale'ye götürdüğümüz için şunu yapmıyoruz dediğimiz bir şeyle karşı karşıya kaldınız mı siz?
Yok.
E, kalmadınız. O yüzden onlar altı e, boş eleştiriler.
E, sosyal hizmetlerde bir gecikme oldu. Yani e, açılışlarda olsun e, bunları kasten bekletildiği, geciktirildiği yönünde söylemler var.
Hı hı.
Bu ne derece doğru?
Şimdi e, ne şekliyle bir e, insanlarımızdan eleştiri ya da tepki var bilemiyorum ama şimdi bir inşaat ortaya koyuyorsunuz ve bu inşaatın da bir bitme süresi var, teslimat süresi var. Bunların hepsi ihaleli işler. E, ve e, bazı inşaatlarımızda ve yapım işlerimizde biliyorsunuz biz sıkıntılar yaşadık. Tam ekonomik anlamlar, ekonomik anlamdaki sıkıntıların pik yaptığı dönemlerde biz bu hizmetleri memleketimize kazandırmak için mücadele ettik. E, bu kasıtlı değil, e, daha sağlıklı, daha iyi hizmeti zamanında e, verebilmek adınadır. Allah nasip ederse Ağustos ayı içerisinde, Temmuz ayında, Eylül ayında bundan sonra e, ortaya yapım için ortaya koymuş olduğumuz iradeyi vatandaşlarımızın kullanımı için ortaya koyacağız. Müşteri olsunlar. Bizim e, şunu da söyleyeyim, yani bizim iki bin yirmi dört otuz bir Mart seçimleri için e, bir vatandaş nezdinde onları oyalayacak, onları kandıracak e, bir girişimde bulunmamıza gerek yok. Biz hep vatandaşın içerisindeyiz. Ramazan'da evlerindeyiz, bayramında yanlarındayız. E, caddede, sokakta, mahalle arasında sohbet halindeyiz. Vatandaşlarımızı e, biz kullandıracağımız ya da faydalanacakları hizmetleri seçim için bekletecek karakterde insanlar değiliz. E, o yüzden e, öyle bir durum söz konusu.
Başkanım, seçim süreci yaklaştı. Siyaset nasıl sizce Tosya'da? İstediğiniz seviyede mi yoksa belden aşağı vurmalar başladı mı?
Ya şimdi e, Tosya'nın benim üzüldüğüm kısmı e, siyaseti orta, ortaya koyma şekilleri bana göre yanlış. E, benim işim e, bugün siyaset yapmak değil. Niye? E, biz şöyle bir avantajımız var diğer aday olacak arkadaşlarımıza göre. Biz ortaya koymuş olduğumuz hizmetleri insanlara anlatacağız ve bunları yaptığımızı e, söyleyeceğiz. Diğer arkadaşlar da siyaset yapacak ama e, şunu eklemekte fayda var. E, Rekabet yapacaksak eğer kaliteli yapmamız lazım. Tosya Belediye Başkanı Volkan Kavaklıgil'in ekibiyle beraber yapmış olduğu hizmetlerde bir eksiklik, bir aksaklık, bir yanlış görüyorsanız bunları eleştirirsiniz, bunlarla ilgili yanlışları söylersiniz, biz de buna cevap veririz. Ama biz <laughs> dedikoduya, işte sosyal medyadan yapılan paylaşımlara falan cevap verme durumunda değiliz. Çünkü biz o seviyelere inme şansımız yok. O yüzden hizmet noktasında konuşalım, hizmet yarışı olsun. E, sonuçta da Tosya kazansın. E, bizim siyasi anlayışımız bu şekilde olur.
Başkanım, hizmet yapmaya devam ediyoruz dediniz. Son olarak da çoklarına kazma vuruldu bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Evet.
Bununla ilgili de bir şeyler söylemek ister misiniz?
E, onun müjdesini de buradan sizlere vereyim.
Çok güzel bir proje var bildiğimiz kadar.
Allah nasip kısmet ederse yirmi dokuz Ekim e, günü, o e, milli bayramımızın olduğu günü e, hep birlikte Üç Olukları Mesire alanımızı açacağız. Allah nasip kısmet ederse.
İnşallah.
Var mı programda?
Şimdi e, biz festivalle alakalı e, tabii bu altı Şubat'ta gerçekleşen bir deprem e, maalesef ülkemizi ve bizleri derinden etkiledi ve yaraladı. E, şu an için festival gündemimizde yok. Neden yok? E, daha hala orada çadırda ve konteynerde yatan e, birçok insanımız var. Yani bizim tabii işte A belediyesi yapıyor, B belediyesi yapıyor, onlara yok mu, işte deprem sadece bize mi gibi düşüncesi olan insanlar olabilir ama e, biz Türk milletiyiz. Yani en azından o insanlarımızın e, başlarını sokacak bir yuvaları e, temin edilinceye kadar bence böyle bu tarzda çok fazla aşırı eğlenceye kaçacak işlerin yapılması e, bana göre uygun değil. E, o yüzden şu günkü ruh halimin içerisinde e, iki bin yirmi üç yılında e, festivalimizi yapmayabiliriz diye sizlerle paylaşabilirim.
Teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Geçmiş olsun tekrardan.
Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ederiz.
Çok geçmiş olsun.
İnşallah e, hem Ağustos hem Eylül ve sonraki aylarda arkadaşlarımızla, şehrimizin insanlarıyla beraber açılışlarımızı gerçekleştireceğiz. E, Rabbim birlikten beraberlikten ayrılmasın. E, İnşallah güzel günleri hep birlikte yaşayacağız. Hem ailemle hem çocuğumuzla hem dostlarımızla birlikte hayatımıza dün olduğu gibi bugün de devam ediyoruz. Ee, birçok entrikayı, birçok yalanı, birçok fitneyi, fesadı uydurmaya devam etsinler. Ama biz daha fazla kenetlenerek hem ailemizde hem yuvamızda daha mutlu olmayı çok öncesinden başardık. Bizi bu dedikodularla, bu fitneyle, bu yalanla yenmeyi başaramayacaksınız. Rabbim de buna zaten müsaade etmez. Kişi kendisi gibi bilir karşısındaki kişiyi diye söyleyerek konuşmamızı sonlandıralım. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Amin. Teşekkür ederim başkanım.
Teşekkürler. Sağ olun.
Geçmiş olsun tekrar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.